Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle bir oyun oynuyoruz, bilmiyorum ne oyunu. Bence güçleniyorsun. Spor yapmam gerekiyor. İşte ben böyle olduğum için bunu yapmam gerekiyor. Bu ne? Ya beni niye vuruyorsun? Üf ya. Bu ne oyun bir de? Hiç bilmiyorum. Ha, yavaş yavaş lambaları kaldıracağım. Ay. Ya beni bu ne ya? Ne yapıyorsunuz? Mallar. Bu aptala bütün yeri kaplamış. Bak öldüm ya. Hmm, no, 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 anladım. İlk önce elindeki lambaları kaldıracağım, sonra oradaki lambaları. İlk önce gideceğim buraya. En küçüğünü alacağım. Mesela bu en küçüğü. Ya niye ya? on güç, ben kaç gücüm? Nerede yüzüyor lan? Sıfır. Bu kaç? yüz elli güç mü? Biz bu güçleri nereden alıyoruz? Ya Rabbi. Koşarak mı acaba? Hmm. Dur. Sanki burada birisi bir şeydi. Dur. Bu ne? Hop. Bu da bir K güç mü? Yani ben de sıfır gücüm de. Dur buradaki en küçük şeye gireyim. Ben koşuyorum işte abla. Bunlar bana hepsi yetiyor mu? Ya bu ne? Ha. Ya Allah ya kuvvete ya Rabbi ya.
Bak adama bak. Bak bir K güç. Oğlum ben nasıl kaldırayım? Ayım mı? Hadi neyse ben bunu kaldıracağım da bu bir güç. On güç işte. Üf. Ben daha bir güç olamadım. Bana güç versene. Bana ne ne. Gel lan buraya. Kaç kaç. Lan kaç. Oğlum oğlum. Kaç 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 lan. Ben ben bunları ya da nasıl lan? Bak şimdi bunu nasıl kaldıracağım. Iy. Lan daha boyum yetişmiyor lan. Hadi gelin lan boksa. Erkekler. Baba. Ben ne yapacağım? Baba. Şimdi ben ne yapacağım ya, onu merak ediyorum. Bak şimdi hadi burada koşacağım da buna koşulmuyor. E bu ne? Nasıl yani? Bu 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 beyaz şeylerle çekil ya sen de bal. İlik. Hmm. Acaba bu beyaz şey mi gittik? Oraya gidelim. Belki orada Ali bebekler için yer orada küçükler için yani. De bu benim yaşıma uymuyor bence. Ben sıfır gücüm de bu yüz elli güç de onun için. En iyisi. Devam ediyoruz. Bu ne? Acaba burada güçleniyor musun ki? Ya ben nasıl güçlendiğimi bilmiyorum ya. Allah Allah, ben bundan çıkıyorum. Uf.
Roblox girmemiş. Roblox yani Emir. O Emir'dir. Ama bak bu saklambaç oynamayacağım da seri katil ve tam. Bu diyelim öbür seride seri katil oynarım. İki kere moda tasarımını oynayacağım. Yani gösterisini. Evet.